Teşekkür ediyorum. Forumun ülkemiz, milletimiz ve uluslararası sivil toplum camiası için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Program kapsamında üç gün boyunca icra edilen atölye çalışmalarının, interaktif oturumların ve diğer etkinliklerin tüm katılımcı, katılımcılar için faydalı ve bereketli sonuçlar getirmesini temenni ediyorum. Gerek bilgi ve tecrübe paylaşımı, gerekse iyi uygulama örneklerinin etraflıca analiz edilmesi bakımından programı son derece kıymetli bulduğumu ifade etmek istiyorum. Bugüne kadar bin beş yüze yakın katılımcının iştirak ettiği kapasite geliştirme programları, bağımlılıkla mücadele ve sağlıklı toplum müktesebatına küresel ölçekte çok önemli katkılar yapıyor. Yeşilay'ımızla birlikte doksan yedi ülkeden faaliyet sürdüren Uluslararası Yeşilay Federasyonu'na üye ülke Yeşilaylarının her birine çalışmalarında muvaffakiyetler diliyorum. Biliyorsunuz Yeşilay, Doktor Mazhar Osman ve on dokuz arkadaşının bir araya gelmesiyle milli mücadelenin en çetin günlerinde beş Mart bin dokuz yüz yirmide kuruldu. O tarihte Büyük Millet Meclisimiz daha teşekkül etmemiş, farklı cephelerdeki diriliş ve direniş kıyamımız henüz zaferle taçlanmamıştı. Milletimizin destansı mücadelesinin tüm ihtişamıyla sürdüğü bir dönemde Anadolu'muz işgalden kurtarılmaya çalışılırken cephe gerisi de ihmal edilmedi. İşgal güçlerinin bağımlılığı yaygınlaştırarak toplumu zayıflatmak ve direnişi içeriden kırmak üzere kurguladığı sinsi oyun, oyun Yeşilay'ın vücut bulmasıyla akamete uğratıldı. Kurtuluş Savaşımızı sevk ve idare eden birinci meclise getirilen ilk kanun tekliflerinden biri Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey'in sunduğu Meni Müskirat Kanunu'dur. Teklifin yasalaşması için uğraşanların en başında İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif'le birlikte Hilal-i Ahdar Cemiyeti yani Yeşilay geliyordu.
Bugün itibariyle Yeşilay, seksen bir ilimizdeki yüz yirmi şubesi, yüz beş danışmanlık merkezi, yüz on spor kulübü, üç bin dört yüz on dört sporcusu, yüz kırk beş bin gönüllüsü ve rehabilitasyon merkezleri ile ülkemizin dört bir yanında faaliyet gösteriyor. Yurt içinde ve yurt dışında son derece kıymetli işlere imza atan Yeşilay, sivil toplum faaliyetlerinde öncü ve ufuk açıcı roller üstleniyor. Bağımlılığın her türlüsüyle kararlı şekilde mücadele ederek bir asır önce yaktığımız bağımsızlık meşalesini bugün de elden ele ulaştırıyor. Başarılarla ve fedakarlıklarla dolu yüz beş yılı geride bırakan Yeşilay'ımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Çalışanıyla, üyesiyle, gönüllüsüyle bu geniş ailenin her bir ferdine şahsım ve milletim adına teşekkürlerimi iletiyorum. Bu vesileyle Doktor Mazhar Osman başta olmak üzere Yeşilay'ımızın kurucularını ve milli mücadele kahramanlarımızın tamamını bir kez daha rahmetle, şükranla yad ediyorum. Değerli misafirler, aziz dostlarım, güçlü birey, güçlü aileyi, güçlü aile, güçlü milleti, güçlü millet ise güçlü devleti meydana getirir. Fertten devlete uzanan bu zincirin herhangi bir halkasında yaşanacak en küçük bir zafiyet, maazallah telafisi imkansız felaketlere yol açar. Dünya tarihi bu felaketlerin sayısız örnekleriyle doludur. Sağlıksız bir toplumun güçlü olması asla mümkün değildir. Sıhhatli bir bünyenin en büyük düşmanlarından biri ise bağımlılıktır. Kişiyi içten içe çürüten, toplumu adım adım ifsad eden bu illetle mücadele hepimiz için hayati bir önem taşıyor. Gerek önleyici, gerek koruyucu, gerekse tedavi edici tedbirlerle insanlarımızı bağımlılığın her türlüsünden uzak tutmamız gerekiyor.
Özellikle gençlerimizin korunması çok ama çok mühimdir. Biz devlet olarak bağımlılığın her çeşidiyle mücadelede üzerimize düşen görev ve sorumlulukları tüm kurumlar, kurumlarımızla birlikte yerine getirmeye özen gösteriyoruz. Tütün ürünleri ve yasaklı maddelerden alkollü içeceklere, internet ve ekran bağımlılığından kumar bataklılığına, nesillerimizi doğrudan tehdit eden bu tehlikelere karşı caydırıcı önlemler alıyoruz. Hem yasal düzenlemelerle hem de strateji ve eylem planlama, planlarımızla bu konuda gerçekten büyük bir hassasiyetle hareket ediyoruz. İlgili bakanlıklarımız, belediyelerimiz, kurum ve kuruluşlarımız, temiz zihinler, sağlıklı nesiller, güçlü bireyler yetiştirmek için seferberlik ruhuyla çalışıyor. Emniyet birimlerimiz her yıl düzenledikleri yüzlerce operasyonla zehir tacirlerine ve suç şebekelerine göz açtırmıyor. Bakınız, sadece iki bin yirmi dört yılında zehir tacirlerine yönelik kırk sekiz bin beş yüz doksan operasyon düzenlendi. Evlatlarımızın canı, sağlığı ve hayatı üzerinden para kazanmaya çalışan alçaklara nefes aldırmıyoruz. Bağımlılıkla mücadele Yüksek Kurulumuz kapsamlı ve çok boyutlu politikalarını hayata geçiriyor. Yeşilay'ımız başta olmak üzere sivil toplum kuruluşlarımızın birçoğu da aynı şekilde yüksek bir vazife şuuruyla çalışmalarını sürdürüyor. Yani her alanda yoğun bir çaba içindeyiz. Bağımlılıkla mücadele konusunda elini taşın altına koyan, ülkemizin güçlü, sağlıklı ve müreffeh yarınları için fedakarca çalışan her bir kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Bununla birlikte bu süreçte asli görevin ailelere düştüğünü de özellikle ifade etmek istiyorum. İnternetin yaygınlaşmasıyla birlikte tehditler de farklılaştı, çeşitlendi. Sanal dünyanın kaotik yapısı bağımlılıkla mücadeleyi zorlaştırıyor. E, eksiden çok zor ulaşılan şeyler şimdi yalnızca bir tık mesafesinde. altı on yaş grubu çocukların Üçte birinin günlük internet kullanım süreci bir saat ve üstü. on bir on beş yaş grubunda bu oran yüzde elli beşe yaklaşıyor. Daha açık söylemek gerekirse çocuklarımız ebeveynleriyle geçirdikleri zamandan daha fazlasını sanal alemde geçiriyor. Yine iki bin yirmi ikide yapılan bir araştırmaya göre dünya nüfusunun yüzde yirmi yedisi akıllı telefon, yüzde on yedisi sosyal medya, yüzde on dördü internet, yüzde altısı ise oyun bağımlısı olarak ifade ediliyor. Dijitalleşme arttıkça bundan çok daha vahim durumlarla karşılaşacağımız açıktır. Akıntıyı tersine çevirmek mümkün olmadığına göre ne yapacaksak bunu göz önünde bulundurarak yapacağız. İnternet ve sosyal medya içeriklerinin gençlerimizi, değerlerimizi, toplum yapımızı hedef aldığı bir dönemde ailelerimiz de çok dikkatli olmalıdır. Şu gerçeği açık açık söylemek durumundayım. Şayet sanal bahis ve kumar girdabında boğulmuş, varını yoğunu kaybetmiş nesiller görmek istemiyorsak, zihinleri ve bedenleri esir eden, yuvaları yıkan alkol ve madde bağımlılığını bertaraf etmekte eğer kararlıysak, L G B T gibi sapkın akımlar toplum bünyemizi enfekte etmesin, bilhassa yeni kuşakları zehirlemesin diyorsak, bilgili, şuurlu, sağlıklı nesillerle Türkiye yüzyılı hedeflerimize ulaşalım diyorsak, bu mücadeleyi hep birlikte omuz omuza vermek mecburiyetindeyiz. Diğer türlü evlatlarımızın, eşlerimizin, komşularımızın, iş arkadaşlarımızın elimizin içinden kaybolup gitmesine engel olamayız. Değerli dostlar, bütün bunları siyaset olsun diye asla söylemiyoruz. Burada ortak bir duruşa ihtiyacımız olduğuna inandığımız için bunları ifade ediyoruz.
Şurası bir hakikat ki bazı konuların partisi, ideolojisi, kökeni, kimliği olmaz. Bağımlılıkla mücadele işte böyle bir alandır. Böyle bir meseledir. Dolayısıyla fikir ve siyasi görüş ayrılıklarını bir kenara bırakıp bu sorunun üzerine hep beraber kararlılıkla gitmemiz gerekiyor. Milletini ve memleketini düşünen herkesten de aynı hassasiyeti bekliyoruz. Ancak muhataplarımızdan, özellikle muhalefet cenahından aynı sorumlu tavrı ne yazık ki göremiyoruz. Bağımlılıkla mücadele gibi bir konunun dahi ideolojik takıntılara kurban edildiğini üzülerek görüyoruz. Muhalefetin ülke ve milletin asıl gündeminden kopuk tutumu maalesef burada da karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz ülkemizde alkol tüketimi çok yanlış bir şekilde on yıllar boyunca bir çağdaşlaşma, bir modernleşme projesi olarak lanse edildi. Hatta bir dönem devlet ricali eliyle içki kullanımı teşvik edildi. Yakın tarihimizde gümrük ve tekel bakanlarının bol içki ve sigara içilir inşallah diyerek bar açtığı utanç sahnelerine şahit olduk. Bu mesele öyle bir hal aldı ki yirmi sekiz Şubat döneminde alkol kullanmadığı için insanlarımız fişlendi. Hatta mesleklerinden atıldı. İçki kişisel bir tercihten ziyade bir kimlik meselesi haline getirildi. Baskı ve dayatma aracı olarak kullanıldı. Bakın aynı faşizan tavırlara biz de defalarca maruz kaldık. Milli içkimiz ayrandır dediğimiz için acımasızca eleştirildik. Bir tanesi benim. Böyle dediğim için eleştirildim. Sigarayla mücadeleyi önemsediğimiz için saldırıların hedefi olduk. Alkolün sebep olduğu toplumsal felaketlere dikkat çektiğimiz için yasakçı ilan edildik. Son olarak on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde benzer ithamlarla, benzer iftiralarla karşılaştık.
Çok kıymetli Yeşilay mensupları, alkolü sembolleştirme politikası muhalefet tarafından bugün bile devam ettiriliyor. Milletimiz hizmet bekleye dursun. Bunların devraldıkları belediyelerdeki ilk icraatlarından biri sosyal tesisleri adeta meyhaneye çevirmek oluyor. Bir tarafta bedava yapacağız dedikleri suyun fiyatını on kat artırırken bakıyorsunuz diğer tarafta alkollü içki fiyatlarını indirmekten bahsediyorlar. Affedersiniz, rakının, viskinin, biranın, şarabın fiyatını dert ettikleri kadar halkımıza astronomik rakamlarla sattıkları suyun fiyatını dert etmiyorlar. Şimdi biz bunlara şunu sormayalım mı? Madem ucuzlatacak bir hizmet arıyorsunuz, suyun fiyatını ucuzlatın ya. Hadi görelim sizi. Seçim döneminde Allah'ın suyundan para mı alınır dediğiniz suyun faturasının elektrik faturasını geçmesi size hiç mi zor geliyor? İnanın bunları gördükçe onlar adına biz hicap duyuyoruz. Kendi insanının sağlığını düşünmeyen, dahası çağdaşlığı bilimde, teknolojide, kalkınmada, kültürde değil de kadeh tokuşturmakta gören bu, ne diyeyim, cins mi cins zihniyeti milletimizin vicdan ve ferasetine havale ediyor. Bu ülkenin pırıl pırıl gençlerini siyasi emelleri için sokağa döken, polise saldırtan, kendileri de polisimizin üzerine araç süren, otobüs süren şuursuz bir zihniyetten başka bir türlü davranmaları da açıkçası beklemiyoruz. Biz bunlarla oyalanmayacağız. yirmi üç yıldır olduğu gibi ne kimsenin hayat tarzına müdahale edeceğiz, ne kimsenin yediğine, içtiğine karışacağız, ne de içkiyi modernlik simgesi olarak topluma dayatan ideolojik bağnazlıklara teslim olacağız. Ocakları söndüren, Ocakları söndüren bahis ve kumar illetiyle, yuvaları yıkan alkol musibetiyle, hayatları karartan uyuşturucu belasıyla, zihinleri ifade eden ekran bağımlılığıyla, velhasıl insanımızın sağlığına, toplumsal huzurumuza zarar veren tüm marazlarla, bağımlılığın her çeşidiyle mücadeleye devam edeceğiz. Hepimiz için bağımsız gelecek şiarıyla bağımlılığın pençesinde kıvranan kardeşlerimize el uzatacağız. Uyuşturucunun, kumarın, alkolün, sigaranın ve bağımlılık yapan her türlü illetin gençlerimizin rengini soldurmasına izin vermeyeceğiz. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Bu düşüncelerle Uluslararası Yeşilay Federasyonu formunun bir kez daha hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ülkemizden ve yurt dışından programa iştirak eden katılımcılara tekrar teşekkür ediyorum. Uluslararası Yeşilay Federasyonumuza ve ülke Yeşilaylarına çalışmalarında başarılar diliyorum. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla ve bu arada gösterdiğiniz ilgi ve alakaya çok çok teşekkür ediyorum.
Efendim bizler de hitapları için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve Zatı Devletlerinin yüksek müsaadeleriyle bir